2007 model Fiat Albea aracımız hız sabitleyici montajını tamamladık. Montajlanmış hali bu şekilde kolumuzun. Sadece 1.4 benzinli modellere oluyor. 2007 model bu araç. 2006'lara da belki olabilir. Henüz denemedik ama 2007 ve üstü modellere oluyor. Göstergede cruise kontrol ibaresi yok ama yolda 40 km hızı geçtiğimizde sistem devreye giriyor. Hız artırma, hız eksiltme tuşu ve devam tuşu ve ortadaki açma kapatma tuşu. Şimdi yol testi yapalım. Şu an aracımızın yol testini yapıyoruz. Şu an açtım. Dediğim gibi göstergede herhangi bir ibaresi yok ama sistem çalışıyor. Ben ayakla şu an gaz vermiyorum. Aracım 60 civarı kilometrede sabitlenmiş durumda. Hafif de bir yokuş çıkıyoruz. Sistemde problem yok. Ve Türkiye'deki sayılı hız sabitleyicisi olan Albea'lardan oldu aracımız. Müşterimize hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenlere yardımcı oluruz.